Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Spor Şehri Düzce sloganı ile şehirde 7'den 70'e herkesin spor yapması adına başlattığı Yaz Spor Okulları seferberliğinde eğitimler dolu dizgin devam ederken çocuklar ve gençler yazın keyfini doyasıya çıkarıyor. Temmuz ayı içerisinde rekor başvuru sayısıyla 18 Temmuz Stadyumunda Başkan Özlü'nün katılımıyla başlayan Yaz Spor Akademisi'nde eğitimler devam ediyor. Yaz Spor Okulları'nın paydaş kuruluşu olan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün akademi mezunu ve profesyonel eğitmenler eşliğinde haftanın 7 günü farklı salonlarda eğitimler veriliyor. Düzce Belediyesi'nin yaz spor okullarına devam eden öğrenciler yaz aylarındaki serbest zamanlarını spor ile değerlendirdiklerini belirterek şöyle konuştular.
Yaz okullarına geliyorum. Gelerek boş zamanlarımı değerlendiriyorum. Voleybol oynuyorum. Bu imkanları sağlayanlara çok teşekkür ederim.
Bir tane daha yap. Çok güzeldi.
Efendim?
Bir tane daha yapalım.
Evet, derin nefes. Tamam. Evet.
Benim adım Ramazan Şerif Topçu. Bu yaz spor okullarında haltere başladım. Dün Düzce elinden olimpiyatlara katılan Nuray Levent ablamızı izledim. Ve haltere daha çok canım ısındı. Ve ilerleyen dönemlerde ülkemi yurt dışında temsil etmek istiyorum. İlimi de madalya getirmek istiyorum.
Ben tekvandocu Şevval Kurt. Yaz Spor Okulu'nda bize tekvando imkanı sağlayan Düzce Belediyesi'ne teşekkür ederim.
İlerle, ilerle, ilerle. Git, git, git daha. Git, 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 git. İstediğin kadar.
Yaz okullarında futbol öğreniyorum. Bu imkanı bana sunduğu için belediye başkanımız Faruk Özlü'ye teşekkür ediyorum.
Adım Taha Hüseyin Gülaç'tı. Yaz okullarına gidiyorum. Karate ve futbol. Çok zevk alıyorum. Bu imkanları bize sunan kişilere çok teşekkür ediyorum.
Alıyoruz. Bunda şu bant var ya, bu bantın altında olacak elimiz böyle. Bakın işaret parmağım boşta. Getirdim. Yukarı doğru itiyorum. İterken de okun yan tarafından, üstünden değil, yan tarafından parmağımı üstüne koyuyorum sadece. Tamam mı? Rahat geçmesi için. Duruşunu ayarla. Bırak. Bak.
Gençler ve çocuklar belediyenin bu hizmeti sayesinde yaz boyunca ücretsiz olarak çeşitli sportif faaliyetlerde bulunurken bir yandan da özgüvenleri artıyor. Tüm yıl boyunca verilen sportif eğitimlerde gençlere ve çocuklara spor bilincinin, spor ahlakının, spor kültürünün, dostluğun ve saygının aşılanması hedefleniyor.